2009 yılında rahim kanseri nedeniyle yaşamını yitiren İngiliz TV yıldızı Jade Goody'nin büyük oğlu Bobby Jack Brazier, annesiyle geçirdiği 5 yıl hakkında hissettiklerini açıkladı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. İngiltere'de yayınlanan, Biri Bizi Gözetliyor adlı yarışma ile adını duyuran TV yıldızı Jade Goody rahim kanseri nedeniyle 2009 yılında hayata veda etmişti. Freddie ve Bobby adında iki oğlu olan genç kadın, çocuklarının geleceğini ve eğitimini garanti altına alabilmek için basına öyküsünü ve evlilik fotoğraflarının telif haklarını satmıştı. 2 yıl önce modellik yapmaya başlayan Bobby Jack Brazier, The Face adlı internet sitesine konuştu. Annesini özleyip özlemediği sorulan Brazier, şu ifadeleri kullandı: "Bu konuda bir şey kaçırmış gibi hissetmiyorum. Bu benim için normal. Ben annemle geçirdiğim zamandan daha fazlasını yanımda o olmadan geçirdim." Bobby Jack Brazier, bu konudaki görüşünü, "Annemi özlemiyorum. Çünkü annemle, onu özleyecek kadar uzun zaman geçirmediğimi düşünüyorum." Sözleriyle özetledi. Brazier, daha sonra, "Neler olabileceğini özlüyorum. Canımı en çok yakan şey herhangi birini kaybetmek değil, Jade'i kaybetmek," şeklinde konuştu. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.